Kredilerinizi yüksek tutun arkadaşlar. Birincisi, en önemlisi kredi. Çünkü Elfida bir belalı başımsın Elfida, beni fark etme sakın.
Merhaba, seni biraz tanıyabilir miyiz?
Merhaba, adım Salih Kunduz. 1996 yılında Ankara'da doğdum. 2019 yılında Ankara Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Yaklaşık 2,5 yıldır da Amerika'da yaşıyorum. Yani devamında Amerika'ya geldim. Burada bilgisayar mühendisi olarak, yazılımcı olarak çalışıyorum.
Peki Salih, gittiğin üniversiteden nasıl kabul aldın? Biraz bizimle bu süreci paylaşır mısın?
Tabii ki aslında şöyle oldu. Üniversitenin istediği bazı şartlar var. Hemen hemen zaten bütün üniversitelerin birbirine benzer şartları var. Benim üniversitem de Georgia Tech. Georgia eyaletinde bulunan bir üniversite. Bilgisayar mühendisliği alanında ben yüksek lisansa kabul aldım. Bunun için genel olarak tabii ki diğer bölümler gibi baktıkları ilk kriter kredi. 3 üzeri kredi istiyorlar. 4 üzerinden. Ama tabii ki 3'ün altında olan öğrencileri de yine değerlendirmeye alıyorlar. Bununla alakalı da ilerleyen zamanlarda bir tavsiyem olacak hatta arkadaşlara. İkinci olarak baktıkları şey, normalde diğer üniversiteler GRE isimli bir sınav istiyorlar. Bu bir mühendislik sınavı. Mühendislik ve İngilizce birleşimi bir sınav. Amerika'da çok meşhur. Benim bölümüm istemiyor. Daha çok baktıkları şey referans mektupları. 3 tane referans mektubu istiyorlar. 2 tanesini okuldan, Ankara Üniversitesi'nden, bölümümden, hocalarımdan istemiştim. Sağ olsunlar onlar verdiler. Bir tanesini de çalıştığım şirketteki menajerimden, yani yöneticimden aldım. O şekilde 3 tane de referans mektubu istiyorlar. Bunun dışında kendi niyet mektubunuz oluyor. Neden bu bölümü istiyorsun? Neden bu bölümde işte master yapmak istiyorsun? Neden bizim üniversitemizi seçtin gibi. Sizden bekledikleri bazı sorular var. Bunları cevapladığınız aslında bir niyet mektubunuz oluyor. Genel olarak aslında kriterler bunlar. Ha tabii bir de tabii ki dil sınavı kriteri var. TOEFL ya da IELTS istiyorlar sizden. Benim üniversitemin minimum kriteri TOEFL 90, IELTS 7 idi. Onu sağladığınız takdirde kabul alma şansınız yüksek. Yani bu kriterleri sağladığınız takdirde kabul alma şansınız aslında yüksek.
Başvurular ne zaman açılıyor ve okulların ücretleri nasıl genel olarak? Biraz bunlardan da bahsedebilir misin?
Benim üniversitemden başlayayım. Benim şu anda kabul aldığım bölüm aslında %100 online olan bir bölüm. Normalde pandemi sürecinde birçok üniversite online'a geçti. Neredeyse hatta tamamen online'a geçti. Ama benimki zaten normalde de online olan bir bölüm. Georgia Tech'te 2 tane bilgisayar mühendisliği master'ı var. Birisi %100 online, benim kabul aldığım. Birisi de Normal sınıfa gittiğiniz normal master yani. Bunların fiyatları çok değişiyor. Şöyle söyleyebilirim, Amerika'da genel olarak üniversite fiyatları, daha doğrusu yüksek lisans fiyatları 30 binden başlıyor ve hani 50 bin hatta 70 bin dolara kadar çıkabiliyor. Yani aslında çok yüksek.
Evet.
Bunlar tabii uluslararası öğrenciler için geçerli rakamlar. Yani bizler için aslında geçerli rakamlar. Ama şu anda çok gündemde olan online üniversite, hatta online master programları var. Benim üniversitem de bunu yaklaşık 8 yıldır yapıyor. Yani Georgia Tech bunu 8 yıldır yapıyor ve bu alanda öncü. Şu an bu çok tartışılan bir şey Amerika'da özellikle. Çünkü özellikle çalışan insanların ve master yapmak isteyen insanların böyle bir seçeneğe sahip olması güzel bir şey. Çünkü hani sınıfa gitmiyorsunuz. İstediğiniz zaman dersinizi evden izleyebiliyorsunuz. Sınavlarınıza evden giriyorsunuz vesaire. Lafı biraz uzattım. Hemen özetine geçeyim. İkinci olarak da bunun güzel yanı normal master'a göre fiyatının çok daha uygun olması. Toplamda 10 ders almam gerekiyor benim bunu bitirmek için, bu programı bitirmek için ve toplam ücreti yaklaşık 7-8 bin dolar yalnızca. Yani şöyle düşünün, 30 bin, 50 bin dolarlar nerede? Yani 7-8 bin dolar nerede gibi düşünebilirsiniz.
Evet.
Bu şekilde.
Online olduğu için çalışıyorsundur da aynı zamanda herhalde.
Evet, daha çok zaten bu çalışan öğrencilere, çalışan insanlara yönelik bir program. Ben tam zamanlı çalışıyorum. Yaklaşık 2 yıllık bir tecrübem var. Bu 2 yıl tecrübenin üzerine master'ı şimdi ekleyeceğim. Eklemeyi planlıyorum yani.
Peki dil sorununu nasıl hallettin? Dili burada mı öğrendin yoksa orada bir kuruma mı gittin?
Ben Türkiye'de öğrendim. Lisede biraz kendi çabalarımla aslında öğrenmeye başlamıştım. Lisede geliştirdim diyebilirim. Devamında üniversitedeyken de Türkiye'den çıkmadan önce dil kursuna gittim birkaç aylığına. Orada biraz daha geliştirdim ve tabii ki buraya gelince de burada da biraz hani katkısı oldu. Özellikle sokak diline aşinalık konusunda. Aslında genel olarak Türkiye'de geliştirdim diyebilirim yani. Türkiye'de geliştirdim ama tabii ki burada geliştiren de çok fazla insan var.
Peki yurt dışında yüksek lisans yapan bir öğrenci evde mi kalabiliyor, yurtta mı ve sen nerede kalıyorsun? Kendi evinde mi?
Ben kendi evimde kalıyorum. Biz iki arkadaş, iki arkadaşımla beraber daha doğrusu üç arkadaş beraber kalıyoruz. Bu tamamen size bağlı. Herhangi bir zorlama, herhangi bir şartları yok. Okulların yurt imkanları da var. Ama bunlar tabii ki yine ek masraf, ek ücret. Yani o yüzden bir tanıdığınız varsa, bir arkadaşınız, akrabanız vesaire varsa Aslında çok büyük bir yükten de kurtulmuş oluyorsunuz.
Peki okuduğun üniversitenin yapısı nasıl? İmkanları senin için iyi mi?
İmkanları benim için çok iyi. Şöyle söyleyebilirim. Georgia Tech bilgisayar mühendisliği alanında dünyadaki en iyi 12-13 üniversiteden biri kabul ediliyor. Ve böyle bir üniversiteden tabii ki yüksek lisans kabul almış olmak benim için çok iyi. Dersleri alabiliyor olmak benim kariyerim açısından çok iyi. Yani ben online bir öğrenci olduğum için aslında %100 online bir öğrenci olduğum için kampüse gidip diğer olanaklarından pek faydalanmayacağım. Çünkü yani şöyle söyleyeyim, zaten ben Georgia eyaletinde yaşamıyorum. Ben Seattle'da yaşıyorum. Üniversite bana zaten çok uzak. Yani uçakla 5 saat falan mesafede bulunuyor. O yüzden diğer imkanlarını ben daha çok şu an kullanacağım. Mesela diğer online imkanlarını kullanacağım. Bana sağladıkları çok büyük bir kütüphaneleri var. Kendi dijital kütüphaneleri var. Bunun yanında tabii sağladıkları başka programlar falan da var. Öyle. Güzel yani imkanlar aslında.
Peki bölümün ve ders içeriklerinden biraz bahsedebilir misin bize? Bir de kaç sene toplamda eğitiminiz?
Kaç sene olacağı tamamen size bağlı. Şöyle, bu Türkiye'deki master programlarını da ben biraz biliyorum ama onlardan biraz daha farklı benim hani bildiğim kadarıyla. Şöyle söyleyeyim. Normalde Türkiye'deki master yapan arkadaşlarım mesela dönemde 4-5 ders falan alıyorlar. Buradaki Türkiye'deki 4-5 dersin ağırlığı burada yaklaşık bir derse denk geliyor. Burada çok fazla ödevler, projeler vesaire veriyorlar. İş yükü fazla diyebilirim yani. Toplam benim master'ı bitirmek için 10 ders almam gerekiyor. 3 dönem var. Güz, bahar ve yaz dönemi olarak 3 dönem var. Güz ve baharda maksimum 2 ders alabiliyorum. Yazında bir ders alabiliyorum. Yani en iyi ihtimalle 2-2,5 senede bölümü bitirebilirim. Ben şu an bahar döneminde başlayacağım. Yani önümüzdeki hafta derslerim başlayacak. Tamamen size bağlı aslında. İsterseniz 4 yılda bitirin, isterseniz 5 yılda bitirin. Bu tamamen sizin hayatınızı nasıl planladığınızla alakalı bir şey. Herhangi bir zorlama yok. Ders içerikleri de şu şekilde. Normal master programıyla, kendi Georgia Tech'in master programıyla birebir aynı ders içerikleri. Normal master programında size 3 tane seçenek sunuyorlar. Yaklaşık 18-20, toplamda 30 kredi var almanız gereken, bitirmeniz gereken. 10 ders eşittir 30 kredi yani. Normal master programında 3 seçenek var. Birincisi proje seçeneği. Bitirme projesi alarak bitirebiliyorsunuz. 18 kredi mesela ders artı 12 kredi proje. Veya ikinci seçenek bitirme teziyle master'ı tamamlayabiliyorsunuz. Yine benzer şekilde 18 kredi ders, 12 kredi tez gibi sayıyorlar. Ya da derslerin, yani kredinin tamamını ders olarak alabiliyorsunuz. Yani 30 krediyi ders olarak alabiliyorsunuz. Online'da ise tez ve proje seçenekleri yok. Sadece ders seçeneği var. Yani benim 30 kredi ders almam gerekiyor.
Bize 4 tane uzmanlık alanı sunuyorlar. Bu 4 uzmanlık alanından birini seçmek mecburiyetindeyiz ve derslerin yarısında bu uzmanlık alanları oluşturuyor. Yani bir alanda uzmanlaşıyoruz. Mesela yapay zekanın alt dallarından makine öğrenmesi, machine learning alanı var. İkincisi interaktif intelligence var, yani interaktif zeka var, robotik alanı var ve bilgisayar sistemleri alanı var. Ben şu anda hangisine yöneleceğimi seçmedim. Yani aklımda bir şeyler var ama netleşmedi diyebilirim ve şu an zaten seçmek mecburiyetinde de değilim. Bu dört alandan birinde de sizden uzmanlaşmanızı bekliyorlar. Yani onların derslerini alıp o alanlarda uzmanlaşmanızı bekliyorlar. Bu açıdan da çok iyi. Dersleri, yani online'ın dersleri de birebir normal master'ın dersleriyle aynı, hocalar aynı, sınavları aynı, her şey aynı. Sadece online yani o şekilde. O açıdan güzel, güzel bir program yani.
Peki bu bölümü bitirdiğinde Amerika'daki iş imkanları neler? Nerelerde çalışabiliyorsunuz?
Master yaptığınız takdirde Amerika'daki imkanlar aslında size daha çok açılıyor. Şöyle söyleyebilirim. Öncesinde mesela sizin için atıyorum girebileceğiniz iş sayısı ya da iş alanı 5-10 iken yani bu birkaç birkaç daha artıyor diyebilirim. Yani şöyle, bazı iş ilanlarında, bazı alanlarda sizden master yapmanızı bekliyorlar. Mesela data scientist olarak çalışmak istiyorsanız, yani kendi alanımdan bahsedeyim. Data scientist alanına ilerleyen bir yazılımcı için master neredeyse şart gibi bir şey. O yüzden mesela master yaptığınız takdirde bu kapı da size açılıyor. Yani birkaç fazla kapı daha açılıyor diyebilirim. Master yaptığınız takdirde yöneticilik pozisyonuna geçme şansınız daha da artıyor mesela. Ya aslında kariyerinizi biraz daha hızlı ilerletebiliyorsunuz diyebilirim yani.
Farklı bir ülkede yaşıyorsun. Bu senin için zor oldu mu? Adaptasyon sürecin nasıl geçti?
Tabii ki zordu başlarda, yani pek kolay değildi aslında. Çünkü her şey farklı. Özellikle Amerika kıtasına geliyorsanız hani Avrupa'dan da daha da farklı. Çünkü hep şunu söylüyorlar. Avrupa yine Türkiye'ye biraz daha yakın, hani kültürel olarak yine benzer şeyler var ama Amerika tamamen bambaşka bir yer. Hani her şey farklı. O yüzden başlarda alışmak biraz tabii ki zaman aldı. Birkaç ay aldı. Ama sonrasında yani özellikle yaşınız gençse yani sonrasında kolaydı benim için. Yani genç yaştaki arkadaşlar için böyle birkaç ayda atlatılabilecek bir zorluğu var diyebilirim. Ama yani çok da gözünüzde büyütmemeniz lazım aslında.
Belli bir süreç sadece.
Yani korkulacak bir şey yok. Evet, belli bir süre diyebilirim yani.
Peki Türk olduğun için sana özel pozitif ya da negatif bir ayrımcılıkla karşılaştın mı Amerika'da?
Negatif bir ayrımcılıkla karşılaşmadım ama pozitif, ya pozitif de aslında çok karşılaşmadım da Türk olduğumu öğrendiklerinde böyle şaşıran, işte Türkiye ile ilgili anılar paylaşan Amerikalılar oldu. Yani hep o şekilde oluyor. Yani aa öyle mi, işte benim de işte falanca isimli bir arkadaşım var, bizim şirkette çalışıyor, işte Ya da ne bileyim ben işte İstanbul'a gittim, çok güzel şehir ya da Türkiye'ye şu zaman gitmeyi planlıyorum gibi. O şekilde aslında muhabbet kurmaya çalışıyorlar, muhabbeti ilerletmeye çalışıyorlar. Yani herhangi bir ırkçılığa, herhangi bir ayrımcılığa denk gelmedim. Umarım gelmem yani.
Peki bölümün bittiğinde Türkiye'ye geri dönmeyi düşünür müydün?
Yani şu aşamada düşünmüyorum. Ama tabii ki yani 2 sene, 3 sene sonra ne düşünürüm bilmiyorum. Ama şu aşamada hayır, düşünmüyorum yani.
Yurt dışında yüksek lisans yapmayı, özellikle de Amerika'da yüksek lisans yapmayı düşünen arkadaşlarımız için biraz tavsiye verir misin?
Tabii ki bu bölüm hatta belki biraz uzun olabilir. Şimdiden sabrınızı diliyorum yani.
Yok. <chuckles>
Şöyle, öncelikle yani bu bana da hep söylerlerdi mesela. Aslında çok da dinlemedim ben ama kredilerinizi yüksek tutun arkadaşlar. Birincisi, en önemlisi kredi. Çünkü krediniz eğer 3 üzerindeyse rahat ediyorsunuz. 3'ün altındaysa biraz daha diğer çabalarınıza bakıyorlar. O yüzden kredi çok önemli. Yani birinci sınıfta.
Lafını bölüyorum ama şöyle söyleyeyim, çoğu öğrenci üniversiteyi zaten yurt dışında okuyacağım deyip burada bazıları hani çok düşünmüyor. Önemli yani değil mi bu nokta?
Tabii ki. Yani ne zaman çıkacaksanız çıkın. Ya atıyorum hiç Türkiye'de üniversite okumadan da çıkabilirsiniz. Yani o zaman da tabii ki lisedeki notlarınıza bakıyorlar. Yani en son bitirdiğiniz kurumdaki notlarınıza baktıkları için yani eğer lisedeyseniz lise notlarınızı yüksek tutun. Ben o konuda da biraz tembellik yapmıştım. Keşke daha yüksek tutsaydım diyorum mesela şu anda. Birinci sınıfta hani birinci sınıf bittiğinde yurt dışına gidecek olabilirsiniz. Yine de yüksek tutun. 2, 3 hiç fark etmiyor. Çünkü hani hayatın aslında ne getireceği belli olmuyor. O yüzden her an notlarınız yüksek olsun. Yani en önemli tavsiyem bu olabilir. İkincisi, yalnızca bölümünüze odaklanmayın. Kendi alanımdan örnek vereyim. Ben bir bilgisayar mühendisi olarak yalnızca bilgisayara odaklanıp işte notlarımı yüksek tutmaya çalışmadım. Aynı zamanda başka sosyal aktiviteler de yapmaya çalıştım. Kulüplere katılmaya çalıştım. Mesela bir ara merakım vardı. Cyber Security kolu vardı, kulübü vardı bizim üniversitede. Ona katıldım. Mesela pek de aslında bana göre bir yer olmadığını fark ettim. Çıktım. Hani arkadaşlara tavsiyem kulüplere katılın. Bölümünüzle alakalı tabii ki olmak zorunda da değil. Hani yani dediğim gibi aslında sosyal bölümlere de katılmaya çalışın. Çünkü mesela özellikle Amerika'da dikkat ettikleri kriter şu. Hani demiştim ya, eğer 3'ün altındaysa krediniz başka şeylere bakıyorlar diye. İşte orada bu sosyallik çok önemli bir rol oynuyor yani. Şöyle söyleyebilirim. Krediniz mesela 2.70'tir, 2.60'tır, 2.50'dir ama bir kulübün başkanısınızdır ya da bir kulüpte çok aktif roller oynamışsınızdır. İşte videolarınız vardır, fotoğraflarınız vardır. Yani kanıtlayabilir de bir vaziyettesinizdir.
Bu inanın buradaki insanlar için çok önemli. Yani buradaki üniversitedeki insanlar için çok önemli. Çünkü böyle tek tip öğrenci istemiyorlar aslında. Çok yönlü öğrenciler istiyorlar, bekliyorlar. Evet, kredileriniz yüksek olabilir. Belki çok zekisinizdir. Ama size tavsiyem başka alanlarda da kendinizi geliştirmeye çalışın. Mesela işte tiyatro kulübü varsa üniversitede, merakınız varsa tiyatroya gidin. Tiyatro kulübüne girin. İşte ne bileyim herhangi bir sanat kulübü olabilir, gitar olabilir. İşte yani müzikle alakalı bir şeyler olabilir. Arkadaşlarınızla bir şeyler yapmaya çalışın ya da yalnız başınıza bir şeyler yapmaya çalışın. Bu şekilde yani sosyal yönünüzü de geliştirip bunu da kanıtlayabilir bir hale gelmeye çalışın. İkincisi bu olacak. Üçüncüsü tabii ki İngilizce.
Evet.
Yine bana da dediler. Ben de biraz hani ağırdan aldım ama İngilizce çok önemli ve yine kredi gibi ne zaman lazım olacağı hiç belli olmuyor. O yüzden bir yandan böyle ufak ufak onu da geliştirmeye çalışın. Yani günde 10-15 dakika ayırsanız bile yetebilir. Her gün eğer ayırabilirseniz. İngilizce çok önemli. Bunların haricinde yani biraz da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Araştırmacı olun. Çünkü nerede ne fırsat var bilemeyebiliyorsunuz. Yani araştırdıkça bir şeyleri görüyorsunuz. Ben mesela yani araştırmasaydım bu online master programını bulamazdım. Yani biraz araştırdığım için aslında denk geldim. Araştırın, hayatın yani size nasıl seçenekler sunacağı hiç belli olmuyor. Size dördüncü ve son tavsiyem de bu olabilir.
Peki, son olarak mühendis öğrencileri genelde asosyal olarak bilinirler ama senin böyle farklı olarak bir özel bir ilgin, yeteneğin var mı?
Evet. <laughs> <laughs> Aslında var.
<chuckles>
Ben de belli bir süredir amatör olarak gitar çalıyorum. Hatta burada, ya bunu da anlatmayı istiyorum. Şöyle bir şey anlatayım size. İnternette de bulabilirsiniz kendilerini. Burada mesela Amerika'da bazı mühendisler var. Hani böyle Google'da, Amazon'da, Facebook'ta yani çok bilindik, çok böyle güzel şirketlerde çalışıyorlar. Bir yandan mesela böyle birkaç mühendis grubuna denk gelmiştim. Kendi grupları var, gitar çalıyorlar, şarkı söylüyorlar, kendi rock grupları var. Akşamları da mesela bir yerde çıkıp şarkı söylüyorlar. Bu müthiş bir şey. Ve gerçekten özellikle mühendislik öğrencisi olan arkadaşlara tavsiye edebileceğim bir şey. Kendinizi farklı yönlerde de geliştirmeye çalışın. Ben de bunun için çabaladım. Belli bir seviyede yapabildiğime inanıyorum. Evet, ben de gitar çalıyorum.
Peki rica etsek bize bir parça çalabilir misin?
<laughs> Tabii ki, tabii ki çalabilirim. Çok bilindik bir şarkı. Gelecek.
Peki.
Elfida, bir belalı başımsın Elfida. Beni fark etme sakın, omzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın Elfida. Hep aklımda kalacaksın.
Elfida, sen eski bir şarkısın Elfida. Beni fark etme sakın, omzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın Elfida. Hep aklımda kalacaksın.
Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
<laughs> Rica ederim. Umarım beğenir arkadaşlar.
Bu arada İnşallah. Çok teşekkür ederiz programımıza katıldığın için. Başarıların devamını dilerim.
Rica ederim.
Bundan sonraki eğitim hayatında, <laughs> iş hayatında.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Umarım izleyen arkadaşlara bir faydamız olmuştur. Belki bir ufuk açabilmişimdir. Belki yeni bir şeyler öğrenmişlerdir. Umarım bir şeyler katabilmişimdir.